Peki.
Eda'nın eve dönmesine çok sevindim.
Siz döndürdünüz.
Önce kaçırtıyorum, sonra da geri dönsünler diye bekliyorum.
Siz döndürdünüz Eda'yı. Bir kez daha söylüyorum. Siz iyi bir babasınız.
Gidip dönmeyenler de var. Sıla'nın ölümünden hep kendimi suçlu gördüm. Ben 6 yıldır bunu kendi içimde yaşadığımı sanırken, Eda'nın bunu bilmesine, bunca yıl bunu bilip susmasına çok şaşırdım. Kızımın gerçekten çok canı yandı.
Bunu söylemesi çok iyi oldu. Söylemese yıllar içinde belki de hiç söylemeyecekti. Daha büyük bir acı olurdu.
Belki de. Ben onun ölümünden kendimi sorumlu tuttum ve kendime ceza verdim. Hiçbir kadına Sıla'ya baktığım gibi bakamadım. Kimseyi onun yerine koyamadım. Çocuklarımı annesiz bırakmanın suçluluğunu yaşadım.
Ben sizin evinizde yaşıyorum. Size daha önce söylediğimi tekrarlamak istiyorum. Siz iyi bir babasınız. Çocuklarınız da bunu biliyor.
Segenigi, segevigi yogorugum.
Bir daha söyler misiniz?
Olmaz. Kuş dili bir kere söylenir.